Havuzlu helikopter gemisi T C G Anadolu L dört yüzün giriş kısmındayız. T C G Anadolu gemisinin kıç kısmındayız. Burası geminin, e, havuz kısmının ve çıkartma gemilerinin giriş çıkış yaptığı bölge. Üst kısmında Aselsan stop sistemini görüyoruz. Aselsan stop sistemi dakikada altı yüz mermi atım kapasitesine sahip yirmi beş milimetrelik toplarla donatılmış Aselsan'ın üretim yaptığı, Aselsan'ın ürettiği top sistemidir. Bu gemide beş ya da altı adet, tam hatırlamıyorum, muhtemelen beş adet Aselsan'ın stop, ee, sisteminden bulunmakta. Geminin üst kısmını ve güvertesini görüyorsunuz. Ayrıca biz bugün bir adet gemi gezmeye geldik. Bir gemi de burada var. Tabii bu, e, transatlantik ya da gezi gemisi olarak adlandırılan kruvazör gemilerinden, kruvaziyer gemilerinden. Evet, geminin şu kısmında vinçle, e, müdahale botlarının indiriliş yaptığı rampayı görüyoruz. Kaptan köşkü ve geminin dış kaplaması. L dört yüz. Bu geminin ismi L dört yüz. Bu gemi bilinenin aksine bir uçak gemisi değil. Havuzlu helikopter gemisi olarak adlandırılan L H D sınıfı bir gemidir. Hazır sıra bekliyorken bu geminin hakkında birkaç bilgi paylaşayım. Bu gemi maksimum otuz dokuz kilometre. Kolay anlaşılabilmesi için kilometre olarak söylüyorum. Maksimum otuz dokuz kilometre, yani yirmi bir knot hız yapabilen, motor seslerinin duruyor olmasınız. Bu gemide, e, iki adet on bir megawattlık Siemens motor var. Bunlar kıç motorları. Ayrıyeten iki adet bin beş yüz kilowattlık baş iticiler var. Bu baş iticiler geminin sağa ve sola dönmesine yardımcı olan, büyük gemilerde kullanılan itici sistemleridir. Yatlarda bile kullanılır.
Şu yükseklik toplam elli sekiz metre. Kaptan Köşkü'nden deniz seviyesine kadar toplam elli sekiz metre yüksekliği var. Genişliği otuz iki metre ve şu gördüğünüz uzunluk iki yüz otuz bir metre. Bu bizim Türk donanmamızın en büyük gemisi olmasına rağmen dünya donanmasında çok da büyük olmayan gemi sınıflarına dahil bir gemidir. Şu an T C G Anadolu'nun giriş kısmındayız. Yaklaşık dörde dört, dörde dört bir kapıyla şu şekilde bir girişle karşılandık. Geminin tam ortadan arkaya doğru görünüş. Göründüğü gibi zırh çok fazla kalın değil. Zırhın dış katmanı yaklaşık üç milimetre kalınlığında saçtan oluşmuş. Üzerinde F M Mak yedi altmış iki veya on iki nokta yedi milimetrelik uçak savar barındırabilen, ateş edebilen, hala en çok da jandarmanın envanterinde bulunan dış ülkelere ihraç ettiğimiz Kirpi. Burada Vuran var. Vuran da aynı şekilde daha küçük boyutlu bir zırhlı. Bu bizim Leopard tankımız. Şu an Doğu ve Güneydoğu illerinde, özellikle jandarma karakollarında koruma amaçlı kullanılmakta. Şu an Leopard tankının arkasına bakmaktayız. Tank gerçekten büyük. Hatırladığım kadarıyla dört kişilik personel taşımakta. Bir şoför, bir yükleyici, bir araç komutanı ve bir de nişancı olarak. Burası Anadolu'nun havuzu. Şu arkada gördüğünüz kapaktan çıkartma gemilerinin giriş ve çıkışı sağlanıyor. Bu gemi şu görünen, e, küçük çıkartma gemilerinden dört tane alabiliyor. Burası, e, hatırladığım kadarıyla üç, üç buçuk metre su doluyor ve içerisine gemi yüzer şekilde giriyor. dört tane bu görünen çıkartma gemisini alıyor ve bir adet de şu an Amerikalıların kullanmış olduğu, e, hoverboard olarak kullanılan gemilerden de alabiliyor. Belki ilerleyen zamanlarda Türk teknolojisi de geliştiği zaman bu araçlardan üretebiliriz.
Muhtemelen özel bir amaca hizmet eden ahşapla döşenmiş. Gayet geniş ve büyük. Arka kapağın denize açıldığı bir <clears throat> kuru havuz. Burası da T C G Anadolu'nun orta hangar kısmı. Şurada kenarda da müdahale botları görünmekte. Bunlar Zodiac olarak bilinen müdahale botları. Buradan üst kısma çıkış yapacağız. Üst kısımlara asansör yardımıyla çıkılıyor. Geminin su geçirmez kapısı. Asansörle çıktığımız geminin üst kısmındayız. Güverte kısmı. Burada Deniz Kuvvetleri envanterindeki Kobra tipi saldırı helikopterleri görünüyor. Burası kıç kısmı ve Sikorsky tipi personel taşıma helikopterleri var. Geminin kıç kısmında yukarı doğru baktığımızda radar sistemlerini görüyoruz. Üst kısım tamamen radar sistemleriyle donatılmış halde. Burada bir Sikorsky personel taşıma helikopteri var. Deniz Kuvvetleri envanterinde. Pilotlarımız. Evet, burası Kaptan Köşkü'ne doğru giden geminin üst kısmında çıkıntı olarak görülen bölge. Radar sistemleri, gözetleme sistemleri, kameralar, telsiz muhabere sistemleri.
Burada yine bir Sikorsky tipi personel taşıma helikopterimiz. İşte Seahawk özellikleri burada. Gördüğünüz alan Kaptan Köşkü bölgesi. Ve üzerinde devasa bir radar daha. Şurada geminin arka iki büyük Siemens motorunun on bir megawatt güç üreten motorun ee, çıkış egzoz kısmı. Şurada da ön yan itici motorların egzoz çıkışları var. Bir adet daha Seahawk Sikorsky tipi personel taşıma helikopteri. Evet, Kaptan Köşkü'nün tam altındayız. Zemin uçuş yapmayı planlayan, uçuş yapacak olan e, hava araçlarının rampaya doğru daha iyi hızlanabilmeleri için, direnci azaltmak için bu şekilde ileri doğru çizgiler halinde yapılmış. Aynı şekilde kıç kısmındaysa bu çizgiler iniş yapan aracı yavaşlatmak üzere çizgiler yanal şekilde duruyordu. Rampaya yaklaştıkça bu çizgilerin dikleştiğini gördük. Burada gururumuz, bir diğer gururumuz Bayraktar Kızıl Elma'yı görüyoruz. Bu ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olacak.
Ya insanlar geçiyor, bunu beş saniye ayarlayamayız ki.
Sol taraftan devam edebilirsiniz. Tekrar bu tarafa alamıyoruz. Pardon, sol taraftan.
Yok yok, oradan geldiniz ya.
Bayraktar T B üç silahsız, pardon, silahlı insansız hava aracının yanındayız. Hemen arkasında Kızıl Elma, Bayraktar Kızıl Elma var. Burada da Bayraktar T B üç.
Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Fotoğraflarda görünenden çok daha büyük. Gerçekten geniş, yüksek teknolojiyle donatılmış kameralar, çapraz pervane sistemleri, kıç donanım sistemleri ve taşıyıcı yük kapasitesiyle şu an Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nda terör örgütleriyle mücadele kapsamında aktif kullanılıyor. Ayrıca Ege Denizi, Akdeniz civarlarında sınır güvenliği için, Karadeniz'de sınır güvenliği için aktif olarak kullanılıyor. Hemen ön kısmında uçuş rampası var. Uçuş rampası. Bir insansız hava aracının veya mini bir uçağın kalkış yapmasını kolaylaştırması için bu şekilde bir rampa dizayn edilmiş. Rampanın açısını şuradan görebilirsiniz. Hemen şurada hemen şurada Phalanx sistemi olarak bildiğimiz üst kısmı tamamen radar. Yan tarafları mühimmat besleyici ve görebiliyor musunuz bilmiyorum, şurada ucunda altı namlulu dakikada üç bin ila dört bin beş yüz atım kabiliyetine sahip yirmi milimetrelik Amerikan top sistemi duruyor. Bu gemide bundan iki tane var. Bu Phalanx sistemleri ile iki tane var bu gemide. Bu Phalanx sistemi ile beraber beş adet de Aselsan top yirmi beş milimetrelik dakikada altı yüz atım yapabilen, e, top sistemiyle beraber gemiyi koruyan, geminin <clears throat> ana savunma sistemi olan yirmi milimetrelik top atabilen altı namlulu uçak savar veya koruma sistemi diyelim.
Cansu geç şuraya kızım.
üç bin beş yüz metre menzile sahip. Amerikan ordusunun bin dokuz yüz seksen yılından beri kullandığı <clears throat> bir savunma sistemidir. Hemen hemen tüm uçak gemilerinin bu türde bir savunma sistemi var. Hemen yanımızda bir adet daha e, Kobra tipi sal-, saldırı helikopterimiz. Onun yanında da bir Kobra saldırı helikopteri daha var.
Geminin iki adet rampa asansörü bulunmakta. Bu da onlardan birisi. Bunlar faydalı yük, yani silah mühimmatı veya e, insansız hava aracı veya uçak veya helikopter gibi malzemeleri hangar kısmına indirmek ve tekrar rampaya çıkartmak için. Burası çok büyük bir asansör. Bulunduğumuz yer tam Kaptan Köşkü'nün önü.
Bir bir on üç yetmiş dört.
Şu an bir anons duydunuz. Denizcilerin kendine has anons sistemleri vardır. Bunlar kodlarla haberleşiyorlar. Yine bazı radar sistemleri. Üstünde bir sürü flama görüyorsunuz. Bu flamaların her birinin birer anlamı var. Bunlar ülke bayrakları ya da ulus belirten herhangi bir şey değil. Bunların her birinin birer anlamı var. Bu geminin tonajı, bu gemideki komutan, bu geminin manevra kabiliyetleri, geminin silah kabiliyetleri hakkında her biri birer bilgi içeriyor. Denizcilik terimlerindendir. Burada da bir adet daha vinç var. Bu vinç
Bir tane daha çekeyim.
şu ucuyla
Şu an iyi çıktı ama.
denizden herhangi bir şey almak veya denize indirmek için, bot indirmek için, ağırlık indirmek için, mühimmat yüklemesi yapabilmek için limandan o, bu vinç orada kullanılıyor. Çok dar ve ani yükselişli merdivenler. Kamuflaj malzemesi sarılmış bir tank.
İkimiz geliyor.
Bu da zırhlı amfibi hücum aracı, ZAHA olarak kısaltılan amfibik bir çıkarma aracı. Bu aracın özelliği şu kısma kadar suya batarak Belirli bir menzilde suda da hareket edebilmesi, suyun içerisinde hareket kabiliyeti olan, belirli mesafeleri sudan karşıdan karşıya geçmek veya deniz çıkarması yapmak için kullanılan, bunun da yine üzerinde kobra, ejder, vuran veya kirpilerde kullanılan silah sistemine benzer silah sistemi bulunan zırhlı amfibik bir hücum aracı. Personel giriş çıkışını yaptığı arkadaki çıkarma kısmı burası. Aynı aletten bir tane daha. Şu tank paletleri, yani bu paller suyun içinde dönerek itme kuvveti oluşturuyor. Bunlar gayet ağır ve zırhlı. Burada da vuran taktik tekerlekli zırhlı aracı var. Bu araçlarda kullanılan silah sistemleriyle bir önceki gösterdiğim araçlarda kullanılan silah sistemleri birbirine benzer. Bu araçların en büyük özelliklerinden birisi de lastiklerin içinde ramflet isminde kullanılan bir malzeme bulunuyor. Bu ramflet tekerlek patlasa dahi kırk sekiz ila elli kilometre arasında bir mesafede aracın gidebilmesini sağlıyor. Aynısı Kobralarda, kirpilerde, diğer zırhlı tekerlekli araçlarımızda da kullanılmaktadır. Burası da T C G Anadolu'nun çıkış kısmı. Şu anda T C G Anadolu'nun ön kısmına en yakın kısımdayım. Giriş çıkış yapılan alan. Yine ön etiket kısmının oradayım. Falanks sistemi ve Aselsan stop sistemi buradan görünüyor. Geminin tam yan kısımdan görünüşü de bu şekilde. Gurur duyduğumuz, teknolojileri barındıran, gurur duyduğumuz işçilik, gurur duyduğumuz mühendislik ve diğer tüm emekleri barındıran T C G Anadolu havuzlu helikopter çıkarma gemisi. Anadolu'nun tekrardan kıç kısmı. İki adet Aselsan stopla korunmuş. Biraz daha arkaya doğru gittiğiniz zaman şurada falanks sistemini görüyorsunuz. Sahil güvenlik korumasında, vuran ejder korumasında gezimizi tamamladık.